Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır video çekmiyoruz. Şimdi çekiyoruz. Şimdi çikolatalı nar yapacağız. En sevdiğim. Narlarımızı ayıkladık. Çikolatalarımızı benmari usulüyle eritiyoruz. Muffin kağıtlarını açıyoruz. Şöyle. Bir. Evet arkadaşlar. Şimdi bitter çikolatamı koyuyorum. Eğer bu şapka ne diye sorarsanız biz de üşüdük. Biz de canlıyız. İlk önce bitter çikolatasını içine koyuyoruz bunun. Hadi narlarımı atıyorum. Biraz daha atalım. Ve son olarak sütlü çikolata. Azmış bu. Ve 2 saat buzdolabında bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nefis narlı çikolatalarımız hazır. Şimdi bunları çıkarıyoruz. Şöyle. Elim biraz çikolata olacak ama çok leziz gözüküyorlar. Öyleler de. Denedik bir iki tane. Ama çok güzeller. Bunun içine mi koyacağım? Çocuk arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.